Kırım. İkinci Dünya Savaşı'nda Kırım Tatarları büyük bir zulüm yaşayarak Ruslar tarafından ana vatanlarından sürgün edildiler. Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla ana vatanlarına dönmeye başlayan Tatarlar, Ukrayna bayrağı altında ana vatanlarına döndükleri günden itibaren üçüncü sınıf insan muamelesi gördüler. Dini, kültürel ve sosyal haklarından mahrum bırakılarak sürekli baskı ve engellerle karşılaştılar. Rusya'nın iki bin on dört yılında Kırım'ı ilhak etmesiyle birlikte ülke Rusya Federasyonu'na bağlı bir bölge haline getirildi. üç yüz elli bin civarındaki nüfuslarıyla Kırım Tatarları geleceğe dair umutlarını korumaya çalışıyor. Ukrayna ile Rusya arasında bir tercihe zorlanan Tatarlar, hak mücadelelerini birlik beraberlik içinde gerçekleştirmenin yollarını arıyorlar. Biz Müslümanlar birlik olmadığımız sürece bu acı ve katliamları yaşamaya devam edeceğiz. Birlik olmak dileğiyle. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup beğeni ve yorum yapmayı